Helal.
En iyi savunma zaten hep saldırıdır. Evlat.
Al benim şeyimi. Şey benim B'ye bas, benim istediğimi al.
Niye?
Sana geri atacağım. <laughs> Amına koydum ne işi. <laughs> Skinini atacağım.
İnanmıyorum.
Bak bundan var elimde. Bundan atacağım.
Şizofren oldu şimdi.
Kafayı yiyeceğim ya.
Vardı bak, bunu bulamıyorum. Bugün tüm gün bunu düşündüm abi. Hani akşamleyin en azından. Bence Poyraz biliyordur bu şarkıyı.
Ha, 87. Hangi şarkı?
Bak şu. Hı. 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 Hani bu oluyor abi başında böyle bir hı. Hı. Bir şeyler oluyor, ondan sonra montaj da yaparsın yani. Daha çok böyle influencerlar falan da kullanıyordur yani.
Ö, ö, ö. Ö, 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 ö.
Biraz da var.
<laughs> Another one bites the dust.
<laughs> Hayır.
Abi ya.
Abi.
Ih ih deyince anlaşılmıyor ya.
Ayak vurmak.
Ih ıh'tan anlaşılmıyor.
Bu silahlar hiç fena değil.
<laughs> Kanka.
Mid gelecek ha.
Alo. Alo. Ses. Alo.
Giriyorlar.
Ses. Alo.
Bak dedim arka gelecek.
Alo. Sesim geliyor mu? İnternetim... Oğlum internetime ne oluyor amına koyayım? Start atıp duruyor beni. Abi.
Kanka zaten kötü oynuyoruz. İkinci elden FF verelim o zaman. Sıkıntı olmayacak o zaman.
Alo.
Tamam kanka FF verelim mi? FF vermeyin ki ben onu anlamadım.
Ya ananı bacını sikeyim. Ne oluyor amına koyayım ya? Öf!
Ya yoru kanka, ya geliyorsan gel ya da hiç gelme, para gelsin ya.
Ya ananı bacını sikeceğim şimdi senin, bir kes sesini oros. Abi ananı
Bilerek yapıyor kanka bu ya. Başka açıklaması yok.
Yo kimse girmedi oğlum A'ya.